Onur Özel'in görüntüleriyle izleyeceğiz.
Biz küçük bir mahalleydik. Hepimiz birbirimizi biliyorduk. Ama şu anda tabii ki çok fazla bir fazlalık var. Kimse kimseyi tanımıyor.
Eskiden bekçi amcaları olan, komşudan tuz istenebilen, çocukların güven içinde oynadığı o sokaklar artık yok. Artık mahallelerde kimse kimseyi tanımıyor. Güven dolu ilişkilerin yerine insanı içten içe kemiren bir şüphe aldı.
Yaz aylarındaki en büyük kaçanağımız bahçemiz. Herkes evinden bir şey yaptırıp sokağımızda, bahçemizde güzel bir ortamımız, çocuklarımız burada büyüdü. Bırakın her şeyi. Yani bahçe olayı bitecek, balkonlarımız bitecek, çiçeklerimizi dikiyoruz, o bitecek.
Burası Kozyatağı'nda kendi halinde küçücük bir sokak. Bu sokağın kimliği son üç yıl içinde bütünüyle değişti. Eskiden böyle beş katlı binalar vardı. O binalardan yedisi yıkıldı ve yerine on katlı binalar geldi. Eskiden sadece seksen hane barındıran o binalara şimdi iki yüz elli hane yerleşti. Ve üstelik mahallelinin o yeni gelenler hakkında bildiği tek şey gelir seviyelerinin bu konutları almaya yetecek kadar yüksek olduğu. Dönüşüm öncesi üç yüz beş yüz bin lira olan daireler metrekareleri küçük olmasına ve fiyatları katlanarak artmasına karşın alıcı buluyor. Yeni komşuların varlıklı olduğu kesin ama kim olduklarını da, sosyoekonomik seviyelerini de, kültürel yapılarını da henüz bilen yok. Bu belirsizlik hem mahalleliyi tedirgin ediyor hem mahallenin dokusunu bütünüyle değiştiriyor.
Ben kırk senedir buradayım. Bu binanın yapılışından beri buradayım. Ne yeni geleni tanıyoruz. Gidenler zaten birçoğu şey yapanlar da sattılar. Eski mal sahipleri. Çünkü kalmadı yani komşuluk. Çünkü kimse kimseyi tanımıyor ki komşuluk edesin. Şimdi
İstanbul'da bir anlamda göç yaşanıyor. Bu bizim mahalle kültürümüzü nasıl etkiliyor? Bizim
Yapı öyle değişiyor ki örneğin oralarda oturan insanlar genellikle sabah erken saatte çıkıp akşam geç saatte eve gelen insanlar. Bu insanlar mahallelerinde alışveriş yapmıyorlar. Mahallenin esnafı tabii kötü duruma düşmeye başlıyor. Yani örneğin kuru temizleme hizmetini işte alışveriş merkezinde görüyor. Dolayısıyla mahalledeki o terzi o işlemi yapamıyor. Ve sosyal donatı alanları da yok.
Bununla da kalmıyor. Çocuklar park yerine A V M'lere götürülüyor, küçülen evlere yatılı misafir kabul edilemez oluyor, yemekli buluşmalar dışarıda yapılıyor, dışarıdan göze hoş gelen evlerin içi giderek boşalıyor.
Ee, giderek adı otel olmayan ama otelleşen bir yapıya dönüşüyoruz. Ve bu insanlar birbirlerini tanımıyorlar. Bu insanların evleri küçük, misafir edemiyorlar. Sosyal sermayemiz gitmeye başladı.
Değişen İstanbul dizimizin yarınki başlığı dönüşümün siyasi eğilimlere etkisi olacak.